Haritayı bir gözümüzde canlandıralım değerli izleyiciler. Şimdi Suriye bölgesinde Rusların güçlü olduğunu görüyoruz. Orada artık bölgeyi kontrol altına aldılar ve anti-Amerikan bir politikaları var biliyorsunuz. Hem Esad'ın da öyle. Rus Putin de zaten ABD karşısındaki en büyük güç olarak önümüze çıkıyor. Ya tam da bu sefer kuzey tarafta işte Dedeağaç Yunanistan'da ciddi bir ABD şeyi var. Askeri anlamda yığılması var orada. Yani Türkiye'de zaten politikalarıyla arada kalmış gibi gözüküyor. Yani hocam yani bu taraftan bakarsak hani bu Yunanistan gerilimini de düşünürsek ve son olarak Erdoğan'ın Putin'le de olumlu toplantısını da düşünürsek, yani Yunan tarafından ABD güçleriyle beraber Türkiye'ye ciddi bir tehlike, hani yayının başına bahsettim ya metal fırtına yaklaşıyor diye. Hani bir kriz, büyük bir savaş ihtimali gibi durumlar olabilir mi? Yani bu okuma üzerinden bakarsak yani Rusya'nın Suriye'de olması, ABD'nin de Suriye'den çıkıp ama bölgeden gitmiyor. Yunanistan'a konuşlanması ne anlama geliyor?
Şimdi tabii savaş çok uç bir senaryo. Yani hemen onun üzerine bir analiz oluşturmak fazla zorlama olabilir. Ama şöyle bir şey mümkün. Şimdi çok kutuplu dünya düzenine girdik. Bunu en son Cumhurbaşkanı Erdoğan da kabul etti. Geçenlerde bir dergiye verdiği açıklamasında artık Batı'nın üstünlüğünün de sonuna geldik dedi. Ben yıllardır biliyorsunuz bu çok kutupluluğun gelmekte olduğunu, bu çok kutupluluğun aslında dünya düzeninin esasının çok kutupluluk olduğunu, iki kutupluluğun ve tek kutupluluğun geçici dönemler olduğunu hep savuna geldim. Ve şunu söyledim ve enteresandır. Cumhurbaşkanı Erdoğan adeta kelime kelime onu kullanmış. Dedim ki hep Türkiye orta büyüklükte bir ülke olarak bu çok kutuplu dünyada çok büyük imkanlarla ve fırsatlarla karşılaşacak. Fakat bir parantez açıyorum. Eğer dış politika iyi yönetilmezse bu çok kutuplu dünyada pimpon topuna dönme ihtimali de var. Pimpon topunu biliyorsunuz. Bir o vuruyor, bir o vuruyor. Ha şimdi burada dış politikanızdaki sorunlarda öncelik sıralaması yapmanız lazım. Mesela bizim önceliğimiz, en baş önceliğimiz Kıbrıs'tır, Ege'dir. Bunlar hayati konular. Buraları kaybettiğimizde, geri adım atmaya zorlandığımızda devlet olma niteliğimizi kaybederiz. Yani o kadar haklı olduğumuz konular ki ve onlarca yıldır o kadar yatırım yaptığımız alanlar ki. Yani şimdi siz buraları affedersiniz süklüm püklüm kaybettiniz. <coughs> Ondan sonra kimse sizi ciddiye almaz. Ha, Şimdi demek ki bu alanları biz en öncelikli konular yapacaksak o zaman 40-45 dakika bir konu konuştuk idlib diye.
Evet.
İdlib'deki HTŞ ile bizim ne alakamız var? HTŞ'yi Suriye güçleri, Ruslar yok edecekse bilmem oraya toplanmış diğer yok Huraseddin'de bilmem Türkistan İslam Partisi bilmem biz mi getirdik onları? Kim getirdiyse götürsün. Anlatabildim mi? Şimdi bu tarafta bizim çok hayati meselelerimiz var. Ege, Kıbrıs. Şimdi gücümüzü, enerjimizi biz İdlib'de harcarsak mümkün olmayan bir senaryo uğruna Esad'ı devirmek veya devrileceğini beklemek için o günü bekleyecek kadar bütün maliyetleri göğüslemeye kalkışırsak, ki bu sadece maddi değil aynı zamanda stratejik maliyetler haline geliyor. Bütün Arap devletleri Suriye'yi kendi aile bütünlüklerinin içine almaya çalışırken vesaire, biz hala inadına inadına akıntıya karşı yüzmeye çalışırken artık yüzemiyoruz da akıntıya karşı orada tuttuğumuz bir iki daldan durmaya çalışıyoruz. Oysa en temizi o nehirden akıntıya karşı çıkmak ya da istikametimizi değiştirmek. Akıntıyı arkamıza alarak yüzmek. Bunu yapmıyoruz. O zaman Yunanistan'ın yaptıklarının bir anlamı oluyor. Şimdi bakın size bir senaryo anlatayım. Yine bu Rus uzmanlarla konuştuğum zaman gazetecilerle diyorum ki arkadaş, Kıbrıs'la ilgili anlattım size. Yani birleşik bir Kıbrıs devletinin sizin çıkarlarınıza uygun bir tarafı yok. Başka bir şey söyleyeyim. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesimi size karşı, yani Rusya Federasyonu'na karşı Amerika'nın, Fransa'nın ve Batı'nın uzak karakolu haline dönüştü. Şimdi mesela biz Girit'teki Amerikan askeri yığınağını Girit'ten alın yukarıya doğru Yunanistan'ın her tarafında ve en son Dedeağaç'a kadar Selanik, Kavala, Dedeağaç, bütün o hattın tamamı ve yoğunluklu olarak Dedeağaç'a kadar Alexandropoli evet. Şimdi oranın hepsinde Amerikan üsleri var. Şimdi Kıbrıs Rum kesimine Amerika uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı ama karşılığında da dediler ki siz de Rus gemilerine sağladığınız kolaylıkları durduracaksınız, vazgeçeceksiniz. Şimdi böyle bir durum var. Yani aslında Yunanistan'la, ya biz şimdi Amerikalılara desek ki ya bu F-15'ler niye geliyor? Ya bu uzun menzilli uçak bunlar. <coughs> Diyecekler ki ya bunlar işte bizim Karadeniz'de yürüttüğümüz şey var biliyorsunuz.
Ruslarla bu it dalaşı yapıyor düzenli olarak. Amerikan uçakları Girit'ten kalkıyorlar. Uzun menzilli uçaklar ta gidiyor. Gürcistan sınırına yakın bölgelere kadar uçuyor. Oralardan hatta Karabağ Savaşı sırasında Karabağ'daki askeri duruma dair istihbarat falan toplayıp geri dönüyordu. Bu günlük rutin. Rus uçakları kalkıyor, onlara önleme yapıyor, onlar onlara önleme yapıyor. Bu arada Amerikan uçakları başka yerlerden gelip Karadeniz'e giriyor. Diğer NATO üyeleri üzerinden, muhtemelen Bulgaristan, yine Yunanistan üzerinden, Yunanistan, Bulgaristan, <clears throat> Romanya üzerinden filan. Yani diyecekler ki yani F10, F-15'ler de bunlara uygun bir şey, onun için getirdik falan. Şimdi ama biz bundan niye faydalanamıyoruz? Şimdi düşünün, Yunanistan kendini Rusya'ya karşı Amerika'nın ve Batı dünyasının uzak karakolu yapmış. Biz Rusya'yı yanımıza alıp bir Suriye anlaşmasıyla KKTC'nin tanınmasına gidecek yolu açıp ya da açtırıp Fransa ile Yunanistan'ın askeri işbirliğine karşı da alın o zaman biz de Rusya ile Türkiye askeri işbirliği yapıyoruz diyemiyoruz. Niye? Bir sürü saplantımız var. Ha denilebilir ki buna Batı dünyası ne der? Valla Batı dünyasına şunu demek lazım. Artık NATO şöyle bir yer olmaya gidecek herhalde. Herkes NATO toplantılarında müttefiklik ilişkilerine vurgu yapan konuşmalar yapacak. NATO'nun ne kadar önemli bir ittifak olduğunu söyleyecek. NATO toplantısı bittiği anda da herkes orada öbür müttefiklerinden biri ya da birkaçı aleyhine hangi tezgahların içindeyse oraya dönecek. Yani AUKUS anlaşmasında olduğu gibi.
Ya da ABD'nin bizim için sözde müttefik açıklamasında olduğu gibi belki de.
Aynen. Biz de öyle şeyler demeye başlayacağız giderek. Mesela bir 10 sene sonrayı düşünün. Anlatabildim mi? Şimdi bölgesel ittifaklar, bölgesel işbirlikleri daha fazla ön plana çıkacak. Şimdi o yüzden mesela burada Rusya çok önemli. Yani aynı şekilde bize S-400 ile ilgili olarak bunu elinizde bulunduramazsınız diyen müttefiklere şunu söylemek lazım. Peki Yunanistan'a müttefiklerimizden birisi F-15 uçakları gönderiyor, öbürü Rafale uçakları satıyor. Belhara tipi fırkateynler veriyor filan. Peki ben S-400'leri kime karşı kullanacağım açık değil mi? Ben bunları göçmen kuşlara karşı kullanmak için almadım kardeşim. Bu bir şey de değil. Yani böyle bir ne bileyim havada uçan uçurtmalara karşı filan radar kilitlemesi yapmak için oynanan bir oyunda değil.
Hayır hocam, F-15'leri Yunanistan'a veriyor ama çok ilginç, parasını, yani bu hükümetin parasını verdiği F-35'leri alamıyoruz. Burası da ilginç.
Yani ben size söyleyeyim, bakın Amerika ile ilişkileri mevcut şekilde sürdürmenin mümkünatı yok. Bakın şimdi mesela Suriye konusunda, Mısır konusunda, İsrail konusunda, bütün konularda, Fransa konusunda hatta hükümeti eleştiriyorum. Ama Amerika ile ilişkilerin kötüleşmesiyle ilgili hükümetin yapabileceği fazla bir şey de yok. Ha, nasıl yönetilebilir? Mesela bölgesel ilişkilerimiz yerli yerinde olsaydı, İsrail'le filan da kavgalı olmasaydık, Trump zamanında epeyce bir iş çıkarabilirdik. Yani Amerikan derin devletini kendi çıkarlarımız lehinde biraz daha Trump'ın baskılamasını sağlayabilirdik. Ama şunu da kabul etmek lazım ki Trump'a karşı öyle bir Amerikan derin devlet reaksiyonu oldu ki, yani işte Pentagon'dan diğer güvenlik bürokrasisine, Amerikan basınından diğer kurumlara kadar her yerde Trump'a saldırdılar adeta. Ama yine de biz eğer bu bölgesel ilişkilerimizde doğru bir noktada olsaydık, Trump zamanında daha fazla şey belki elde edebilirdik. Ama dediğim gibi hükümetin yapabileceği şeyler de sınırlı. İşin kötü tarafı, şu anda öyle bir kadro var ki Biden ve ekibi, ya kelimenin tam anlamı ırkçı denecek düzeyde Türkiye düşmanı.